Abone kesin olun yani. Abone olmazsanız ayıp. Buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izlemediyseniz de abone olun. Bunu ben editleyip en öne koyarım. Öyle aklınız şaşar. Evet arkadaşlar. Yine bir kutu <laughs> açılışı. Bu videoları arka arkaya çekiyorum ama siz arka arkaya izleyecek misiniz emin değilim. Ryzen 5 3600 olduğunu nasıl kanıtlayabilirim? Hiçbir şekilde kanıtlayamam. Ryzen 5 3600 işte. 6 core 12 thread işlemci. 4.2 GHz maksimumda boost, yani boost. 3.6 Hz zaten kendinden çalışıyor. Altına da bir not düşmüşler. Harici bir ekran kartı gereklidir diye. Şimdi bu arkadaşı normalde değil yani 1660 Super'e takacağım. Bunu 2600 hatta 1600 ile birlikte kullanabilirsiniz şeyi. 1660 Super'i. Yani dar boğaz yapıyor direkt bu ekran kartı, farkındayım. Bunu almamın sebebi daha çok render için. Bir 300 lira, 2600 alabilirdim 1000 liraya. Bir 300-400 lira daha koy. Hatta N11'den aldım. Linkini aşağı bırakacağım. 1335 civarı, 1340 civarı bir şey olması lazım. Oradan aldım. Hani biraz daha fazla para vereyim. Kafam rahat etsin. Keşke demeyeyim dedim. Biraz bütçeyi zorladım kendi açımdan. Ama siz 700-800 lira bandında olması lazım. 1600 de alabilirsiniz. Kutu içerimize gelelim. Önce şöyle büyük bir kutumuz var. Bu fanımız. Bu da kullanma kılavuzu. Aynı zamanda garanti belgesi. Burada teknik özellik tablosu koymuşlar. İşte ne kadar çalışıyor, kaç çekirdeği var, işte grafik işlemcisi var mı içinde falan diye. Bu şekilde. Aynı zamanda kullanma kılavuzu demiş ama ha, okey. Tamam, CPU nasıl takarsın onu bahsetmiş. Şöyle bir şey çıkıyor. Important, please read diyor. Önemli, okuyun. 500 serileriyle, 500 serisiyle, 500 serisi anakartla yani direkt oyunu takıp çalıştırabilirsiniz. 400 serisi anakartlarda da BIOS güncellemesini yapın. Ondan sonra çalıştırabilirsiniz. Bir problem olmaz diyor. Şey diyor, bu işlemciyi alacağınız anakartın sitesine bakın. Sitesinden bakın. Uyumlu mu değil mi kontrol edin. Bunların arkada da Çan Çin Çon şeyleri, işte Almanca şeyleri, Fransızca şeyleri, bu da İspanyolca sanırım. Le Professeur bir şeyler, işte Tokyo Drift falan. Ha, eğer diyor motherboard'da, anakartta da şey yazıyorsa 3000 desktop ready yazıyorsa herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten uyumludur diyor. Bir de böyle bir şey var. Installation instructions, yani takma. Instruction neydi ya? Yükleme talimatları. <laughs> Yükleme değil de işte takma bir şey falan. Whatever. Oh yeah. Çılgın genç. Bu iş böyle Rolex. Böyle kocaman bir şey çıkıyor. Her noktada da herkes bir şey tarif etmiş. Yani anakart zaten detaylı, işlemciyi böyle takarsın. İşte RAM'i böyle takarsın. Ekran kartını böyle takarsın diye AMD de sağ olsun tarif etmiş. Herkes üstüne düşen görevi yapıyor. Herkesi tebrik ediyorum. Muazzam. Şimdi gelelim işlemciye. İşlemciyi açıyorum. Burada bizi bir... O ne ya? O nerede lan? Ha, üstündeymiş lan. Oha, ben bunu içinde sanıyorum ilk başta. Şöyle küçücük bir sticker bizi karşılıyor. Ryzen 5 işlemci. Aa, ben bunu paketten sandım ya. İnşallah. Hiç hoşuma gitmedi. Biraz ağır. Beklediğimden ağır. Bu arkadaşı takacağız. Ryzen 5 3600. Yerine koyuyorum, başına bir şey gelmesin. Bunu buraya koyacağım ya. Bunu da oraya. Şimdi gelelim kutumuza. Kutuda fan var bildiğiniz gibi. Soğutucu blok. Ama tersten açtım. Kötü oldu. Üstünde şey kaldı. Normalde üstünde de. Üstünde de koruması var. Şu şekil. Ellemeseydim iyiydi sandım. Evet. Bu kısmı ellemiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Ufak bir parmak izim kaldı. Leke var sandım. Termal blok diyeyim. Yani termal macunla birlikte geliyor. O yüzden bu kısmı kesinlikle <laughs> ellemeyin. Çok iyi oldu gerçekten. Bu arkadaşı anakarta takıyoruz. Orada zaten CPU kısmı bayağı demiştim. B450M'ye takacağım bu arada. Zaten hem bunda hem de anakartın talimat namesinde şey var. Nasıl takılacağı. Yani bütçe sıkıntısı yaşadığım için soğutucu blok saçma oldu. Soğutucu fan almadım, işlemci soğutucusu. Bununla idare edeceğim bir süre. Bu şekilde bir soğutucumuz bu da. Şöyle şuraya sıkıştırayım. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Abone olun. Bak, abone olun. Abone kesin olun. Yani. Abone olmazsanız ayıp. Buraya kadar izlediyseniz. Buraya kadar izlemediyseniz de abone olun. Bunu ben editleyip en öne koyarım. Böyle aklınız şaşar. Teşekkür ediyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.